Arkadaşlar gördüğünüz gibi köyümüze hedefi vur ödülü getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bunun bir düzeni var yani, bu düzeni de arkadaşlar ben yaptım bildiğiniz gibi. Kü- küçük bir iş gibi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi yani buralarda kocaman bir chestler var ve bunların numaraları var. Bunları hepsini arkadaşlar teker teker vururlarsa ya araba çıkar arkadaşlar ya da kötü bir şey çıkar yani. Öyle bir düzeni var. Bir de arkadaşlar bunların fiyatları var. Arkadaşlar bir ok fiyatı yani arkadaşlar e, on beş elmas, on beş elmas verirse köylüler kısaca arkadaşlar bunlara vurmaya bir şans kazanırlar yani arkadaşlar. Neyse kısaca arkadaşlar şöyle ben chestlerin işlerini göstereyim sizlere. Hemen şöyle bir göstereyim. Burada bir tane Nokia otuz üç otuz üç onumuz var. Biliyorsunuz zaten bu bizim yani en eski telefonlarımızdan bir tanesi. Kötü bir şey yani. Ee, burada bir tane arabamız var arkadaşlar. Ford Explorer yani bu kısaca gezi arabası arkadaşlar. Hadi bakalım. Üçüncü sırada arkadaşlar bir tane kemik var. Bu en kötülerinden bir tanesi. Ee, burada bir tane laptopumuz var. Dördüncü sıra güzel bir şey arkadaşlar. Burada beşinci sırada çöpümüz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kömürümüz var yani kısaca. Bu da kötü bir şey. Altıda arkadaşlar bir tane golf arabamız var. Golf arabasıyla arkadaşlar. Burada da bir tane golf arabamız var. Bu golf arabasıyla arkadaşlar golf oynamaya gidebilirler yani. Bu yedinci yerimizde arkadaşlar toplam bin iki yüz liramız var arkadaşlar. Bunu yalan yani kısaca. Yaşıyor ya. Hayatı yaşıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Benim bin iki yüz lira nereden çıkacak bu para? Neyse yapacak bir şey yok. Köylüleri e, sevindirmemiz lazım birazdan. Tamamdır. Burada da arkadaşlar dünyanın en güçlü zırhı gibi bir şey var yani. Biraz güçlü biraz da kötü. Böyle bir seti var arkadaşlar. Tamamdır. Mahmut abi bir arayayım da arkadaşlar. Ee, gelsin ya. Şu telefondan arayacağım bir dakika. Telefon numarası neydi ya? sıfır beş yüz ne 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 ne. Tamam. Alo Mahmut abi.
E,
Efendim Sakar efendim, ne oldu?
Mahmut abi bir şey söyleyeceğim sana.
Efendim söyle bakalım yavrum, ne oldu?
Ya Mahmut abi şimdi sen köylülerin hepsini topla ve benim evimin oraya gel, tamam mı?
Niye geleyim yavrum, söyle bakalım.
Ya Mahmut abi valla ben bir tane çark düzeni gibi bir yer hazırladım yani. Hedefi vur ödül al hazırladım, hemen çağırırsa seni derim yani.
Tamam yavrum, çağırıyorum, bekle.
Tamam bekliyorum Mahmut abi, hadi görüşürüz. Telefon benim değil.
Tamam tamam, telefon sen değilsin, kapat hadi, bekliyorum hadi.
Tamam hadi görüşürüz Mahmut abi hadi. Arkadaşlar kapatak şunu. Hemen şöyle bir kapatalım şu yağmurda vallahi. Sinir oldum ya, niye yağmur yağıyor ya? Neyse tamam. Arkadaşlar Mahmut abi bütün köylüleri çağırdıktan sonra ben videoyu geri başlatacağım arkadaşlar. Ana köylüler gelmişler. Hoş geldiniz köylüler.
hoş bulduk la, bu ne la?
Bu ne biliyor musunuz? Bunu hemen anlatayım size. Arkadaşlar yani köylüler kısaca yani sizlere söyleyeyim bunları. Köylüler bu arkadaş gördüğünüz şeye e, kısaca yani. Dur sakın geçme. Şu anda videoyu beğenmediysen beğenmeyi unutma. Kanalıma da abone değilsen abone olmayı unutma. Bak şu anda abone değilsin görüyorum. Abone ol. Ha şimdi videoya geçelim. Bay bay. E, hedefi vur ödül al yani. Bunda e, ya araba çıkar ya da kötü bir şey çıkar.
Ana.
Tabii ki de zengin olursunuz yani, zengin olmayacağınız diye bir şey mi var yani kısaca. Buradan yani hedefi vurursanız düzgün bir şekilde yani ya çöp çıkar ya da güzel bir şey çıkar ya da en güçlü güzel bir tane araba çıkar yani, pahalı bir tane.
Ana ben bir tane alacağım la. Ne kadar acaba bir tane vuruş la?
Bir tane vuruş on beş elmas.
Ana çok pahalı la, biraz indirim yap la.
Olmaz olmaz, indirim yapamam.
Ana yap la valla valla çok pahalı la.
Yapamam, kusura bakmayın. Vallahi yapamam, kusura bakmayın yani kısaca. Neyse hadi bakalım, yani kısaca vurmak isteyen var mı?
Ana ben vuracağım la valla, ben veriyorum şimdi parayı.
Tamam tamam, hadi bakalım, ver bana şimdi parayı.
Veriyorum la, bekle. Ana hemen şuradan ben geçeceğim. Şöyle tamamdır, geçtim buradan. Allah ezikler ne yapıyorsunuz siz burada? <laughs> Eziklere bak ya. Paraları yok tabi. Allah şimdi ben ne yapacağım la?
Sen git şimdi ne yap biliyor musun? Git şuradaki yayları al ve öncelikle para alma tabii. Öncelikle para yap, o yayları al, git o ödülü vur.
Tamam la hemen aldım, aç şu parayı, tamamdır, bereketini gör. Hadi bakalım hangisinin olabilir la araba acaba?
Onu ben bilmem, onu sen bileceksin.
Tamam la hadi bakalım ben neyi vursam kesin üçtedir valla, baksana la rengi de parlıyor valla, doğru değil mi la Allah. Neyse hadi bakalım şöyle vuralım şurayı, hop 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 vurdum. Aa vurdum la, açıyorum hemen la.
Tamam aç bakalım ne çıkmış görelim biz de.
Tamam la açıyorum hemen, bekle beni la. Hadi bakalım şöyle açalım arkadaşlar la. Allah ana bu ne la? Allah bu ne la, Allah beni kazıkladı la bu. Allah ne yaptın lan sen bana, kazıkladı beni la bu dolandırıcı la, valla valla gitmeyin la buna.
Kardeşim ben ne yapayım ya vallahi senin şansına bu geldi.
Yürü git la, valla dolandırdı beni bu la, hadi görüşürüz la, ben gidiyorum la, Allah. Allah şunlar da Allah Allah. Dolandırdı la beni, görüşürüz la Allah.
Arkadaşlar vallahi çağır, bağırdı çağırdı ama bunun şansına çıktı vallahi, niye bağırıyor hiçbir fikrim yok. Neyse biz şu paramızı alalım ve hemen şoklarımızı alalım. Tamamdır, şöyle yapalım hemen. Bir dakika hop şu buraya koyalım bunu, tamamdır. İlk yarımızı yaptık, hadi bakalım. Şimdi kim geliyor bakalım.
Anne ben geliyorum la, hadi bakalım hazırlan la.
Tamam hazırlayayım, hadi bakalım gel içeri, şöyle ok atalım arkadaşlar şuraya, hop tamamdır.
Allah sıra bende şimdi la, hemen gireyim şöyle, ne yapıyorsunuz la ezikler, ne yapıyorsunuz eee ne yapıyorsunuz la?
Bana ezik deme vallahi öldürürüm ha seni ha.
Ne diyorsun lan sen, öldürürüm seni de ha. <laughs> Eziklere bak ya, neyse hadi bakalım. Şimdi ben ne yapıyorum la?
Şimdi sen ne yap biliyor musun? Önümdeki okları al ve git şimdi ödülü vur. Öncelikle parayı at tabii ki de.
Tamam la açıyorum la. Al bu, bu, al bu paranı bereketleri sen de gör la. Hadi bakalım. Şimdi neyi vursam ne acaba? Allah yorumlarda yazmayı unutmayın. Neyi vurayım la? En güzel ne olabilir la? Allah. Hadi bakalım. Ee, a- bunlardan arabayı ben bulacağım. Göreceksiniz ha ezikler. <laughs> Eziklere bak ya. Vallahi hiçbir şey vuramadılar bir türlü ya. Kesin nerede vardır biliyor musunuz? Kesin var la. Burada bir tane bir de vardır la. Şimdi vuralım la. Hop vurdum la. Allah. Girip açayım mı la?
Açsana lan, niye bekliyorsun?
Tamam açacağım açacağım bekle la. Hadi bakalım şunu açalım. Hop. Ana bu ne la? Allah telefonum oldu lan. Ne güzel Nokia unutucum oldu la.
Ana ne güzel telefon oldu işte. Gitsene hadi, git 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 git. Paranı verdin zaten, gidebilirsin.
Tamam la ben gidiyorum. Al bunları da ben gidiyorum. Hadi bakalım gidelim. Allah Nokia otuz açalım oldu valla. Ezikler siz abi bulamadınız. Ben kâra girdim. <laughs> Hihihi.
Arkadaşlar kerizi gördünüz mü ya vallahi Nokia'ya sevindi herhalde, telefon daha kötü onun. Hatta telefonu bile almıyor arkadaşlar, neyse enayi demeyelim. Hemen şöyle paramızı alalım biz, okumuzu alalım, tamamdır. Bu onlara hemen bakalım, vallahi biraz daha kâra girdik. Hadi bakalım sıradaki kim bakalım.
Sıradaki benim la, hadi bakalım la gibi geçecek şimdi la.
Tamamdır hadi bakalım, gel içeri gel gel, şöyle ok atalım arkadaşlar buraya. Hop şimdi Allah arabayla bulamadılar.
Allah sıra bende şimdi, hadi bakalım gidelim la Allah. Şimdi ne yapacağım biliyorsunuz mu la? Hemen yapalım şimdi, ne yapacağım la ben, anlat bana şimdi la.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Hadi bakalım. Önüne dön ve oradaki şey var ya, böyle bir tane dart gibi bir şey var. Onlara vur bakalım okla.
Tamam la vuracağım, hadi bakalım alalım şunu hemen şöyle paramızı da vereyim, tamamdır. Hadi bakalım şimdi vuralım. Allah yağmur yağıyor la, hemen şöyle kapatalım la yağmuru. Tamamdır. Hangisini vursam la? Bu birle kaçı vurmuştu? Üçü vurmuştu. Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi la, kesin ikidedir ha. İkide midir sekizde midir la? Allah sekizdedir abi. Neyse ben kaçı vursam la? Vallahi aa ben beşi vuracağım la. Vallahi beşte güzel şeyler olabilir, onu söyleyeyim la. Allah ezikler ne yapıyorsunuz la? Ee, bir şey bulamadınız tabii. Arabayı ben vuracağım, göreceksiniz la.
Sen bir vuracaksın. Ee, ne neyi vurursun?
Benimle düzgün konuş, öldürürüm la seni. Allah. Tamam ben sekizi vuracağım. Vallahi güzel şey çıkacak gibi duruyor ya. beşi vuracağım pardon. Hop beşi vurdum. Allah vurdum açayım la.
Aç tabi la, bekliyoruz seni hadi.
Tamam la bekle. Allah açalım şöyle. Bu ne la? Allah bu ne la? Ana bu ne la? Ben rüya mı görüyorum la? Beleş çıktı la. Ana sen benim kazıklıyorsun la. Vallahi kazık bana girmeyin la. Vallahi araba yok bir şey yok la. Vallahi yazık la. Yürü la buradan. Allah buraya o kadar uğursuz çıktı la. Hadi görüşürüz la. Allah bu da kazık çıktı vallahi. Çöplere çöpleri getiriyor vallahi ya. Girme girme kazık vallahi la. Allah güzelim ya.
Arkadaşlar korktum ya beni dövecek diye vallahi. Bak bu küçücük çocuğu niye dövsün bizi ya? Bak sen tatlış ya. Vallahi çok tatlış gibiyim ya. Neyse hadi bakalım. Şunları da alalım arkadaşlar vallahi. Hop üçüncü paramızı da aldık vallahi. Bu çok iyi karlıymış ha. Vallahi bu iş tamamdır. Bunu da koyduk. Hadi bakalım sıradaki kim?
Ana benim la geliyorum la bekle la beni.
Tamam gel gel bekliyorum hadi hadi sıradaki sıradaki hadi bakalım arkadaşlar. Şu okula şuraya koyalım. Vallahi işler çok karlı gidiyor arkadaşlar. Bu karlı bir işmiş. Ben bunu her zaman yapacağım la vallahi çok güzel ha. Ben de köylüler konuşa konuşa arkadaşlar la demeye başladım, anlamadım bir şey ya. Yorumlarda arkadaşlar ne yapıyor la yazmayı unutmayın. Hadi bakalım bekliyoruz sizin yorumlarınızı. Yorumlarınız çok güzel. Hepinizin yorumlarınızı okuyorum ve kalp atıyorum. Ee, üç kişinin yorumunu arkadaşlar sabitleyeceğim. Hadi bakalım en, en fazla yorum atanın üç kişiyi sabitleyeceğim arkadaşlar. Hep bakalım. Büyük harflerle sakarlandın yazanları da bütün hepsini bir kişiyi sabitleyeceğim arkadaşlar. Bütün hepsini yani kaç tane yazdıysa onu sabitleyeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım bekliyorum. Neyse hadi ben köylüyü bekleyelim. Hadi gel lan köylü.
Ana geliyorum la bekle beni. Açıp şöyle hemen bakayım. Ana eziklere bak la, bir arabayı çıkartamadılar la ezikler sizi. He he eziklere bak ya.
Bana ezik deme, kötü olur ha.
Sana niye ezik demeyeyim la? Eziklere bak arabayı çıkartamadım neyse sıkıntı yok. Hadi bakalım şimdi ben vuracağım bu parayı al. Hadi bakalım ben şunları alayım. Tamamdır neyi vursam la acaba? Allah ben ikiyi vuracağım Allah. İki de güzel şeyler var mıdır la? Yorumlara yaz büyük bir la. Hadi bakalım sizleri seviyorum la. Allah. Hadi bakalım vurayım şunu hemen. Hop. Vurdum la. Açayım mı la?
Aç bakalım ne çıkacak, ben de merak ettim.
Tamam la açıyorum. Allah bakalım. Allah araba çıktı la. Vallahi çok güzel bir şey çıktı la.
Hayırlı olsun bakalım, araba sana çıktı.
Ana araba oraya çıktı la, ben gidiyorum la, vallahi bunlardan hiçbir şey olmaz la.
Ana ben de gidiyorum la. Vallahi bunlardan hiçbir şey olmaz. Bunlardan hiçbir şey çıkmıyor. Araba buna çıktı la. Ne yapacağım lan şimdi ben açacağım la bunu. Ana la ben vallahi arabayı sürüp gidiyorum la şimdi bereketini gör Allah. Hadi bunu da ben gidiyorum. Hadi bakalım şunu girelim hemen Allah.
Hemen arkadaşlar şu paramızı alalım. Valla manyağa bak ya. Drift atarak gitti ya. Çizgi atarak gitti. Baksanıza arkadaşlar. Neyse hadi bakalım. Şu paramızı da alalım, tamamdır. Sıradaki. Allah herkes gitmiş lan. Niye gitti bunlar? Neyse ya, yapacak bir şey yok. Herhalde arkadaşlar araba alındı diye üzüldü bunlar ya. Sadece araba var demiştim ya. Neyse arkadaşlar daha fazla eşya vardı ya. Gördüğünüz gibi yani burada para vardı, bu vardı, bu vardı. Şu laptop vardı, şunlar vardı. Her şeyi aldılar, çöpleri alıp gittiler ya. Arabayı aldı diye üzül, üzüldüler ya bir de. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Biz karımızı yaptık. Neyse gençler bu videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle istiyorsanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlediyseniz yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bakalım sizlere güveniyorum. Hadi bakalım izlediyseniz hadi bakalım. İzlediniz mi? Ha tamam izlemişsiniz. Hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Didn't even get to cross.